Evet. Mucizevi An kanalımı iştir. Kendi kanalımıza hoş geldiniz sevgili can. Nasılız, iyi miyiz? İyiyiz şükür varlığımıza, mutlak sonsuz varlığımıza, tanrısalımıza şükür. İyiyiz, bilinçliyiz daima. E, şükür varlığımıza daima. Tabii ki Reels'ta paylaştığımız bu <laughs> Reels, Instagram Reels'ta paylaştığımız, Instagram hikayemizde paylaştığımız Reels'ta Reels hakkında burada konuşmaya, bu video çekmeye, yapmaya özen gösterdik. İçimizden geldi. D M kutum inanç sorusuyla burada ne anlatmak istediğim, Reels'ta konuşan kişinin ne anlatmak istediği doldu taştı. Biz de bundan söz ederek şimdi bu videomuzu çekiyoruz. Şimdi öncelikle Reels'taki konuşan kişiyi bir hatırlayalım bakalım. Buradan şu an ekrana veriyoruz.
Adam şey diyor ya, bende Tanrı korkusu var, Allah korkusu var. Ben de şey dedim, yani niye korkuyorsun ki? Öyle şey mi olur diyor, nasıl korkmazsın? Dedim ki korkacak bir şey yapıyorsan korkarsın. Doğru bir yolda ilerliyorsan, gerçekten iyi niyetli bir insan isen, iyi niyetli düşünerek hareket ediyorsan niye korkasın ki? O varlığın iyi niyetli olduğunu düşünüyorsan seni neden cezalandıracağını düşünüyorsun? Hayatınla ilgili yaptığın bizim bilmediğimiz şeyler mi var? Diyorum ya, iyi niyet. İnançlı, inançsız. Benim baktığım pencere budur. Nasıl bir insansınız? Öncelikle kendinize nasıl davranıyorsunuz, sonra etrafınızdakilere nasıl davranıyorsunuz? Sonrasında bu Tanrı var mı sorunsalı daha size ılımlı gelmeye başlayacak. Çünkü biliyorum ki birçok inançsız bile hala o düşünceden korkuyor. Yoksa sadece inanmadığımız için böyle bir varlık bize ceza mı verecek? Dostlar, ben öyle düşünmüyorum. Hani öyle düşüneniniz var mı genç olanlar aranızda, ama bunun mantıklı bir tarafını göremiyorum ben.
Böyle bir durum var. Yani bizim hakikatinden söz ettiğimiz hakikatin altını çize çize, belirte belirte ki belirgin zaten bu belirginliğe, dikkat çekiciliğine, buna odaklanarak ifade ettiğimiz bir şey var Tanrı konusuyla alakalı. Tanrı'nın bizim özümüz, aslımız, hakikatimiz, kendimiz olduğumuzu ifade ettiğimiz bir hakikat mevcut burada. Bu mevcudiyetten söz ederken tabii ki karşılaştığım Reels'ta da az önce izlediğimiz gibi Tanrı'nın, Tanrı'nın tabii ki bu Reels'ta söz edilen, reddiye yapılan Tanrı figürü, Tanrı düşüncesi aşkın teizm inancına dayalı bir Tanrı düşüncesinden kaynaklanıyor. Tanrı'nın böyle yukarıda ayrı bir canlı varlık gibi ödül ceza sistemine göre yer yön veren, şekil veren bir varlık gibi tahayyül edilmesine karşılık olarak doğal olarak bu söylenmiş ki bu da hakikate dayalı bir şey. İyi niyetli bir varlık olduğuna inanıyorsan ya da iyi niyetli bir varlık olduğunu düşünüyorsan neden korkuyorsun? Yoksa bilmediğin bir şey mi var, bilmediğin bir şey mi yaptın diye. İnançlısı da, inançsızı da inancın bir önemi olmadığını, bunun inancın bir önemi olmadığını, herkesin bu ihtimali hayatında en az bir kez, birkaç kez veya sayısızca kez düşünebildiğine dair bir açıklama olduğunu ifade etti. Nasıl yani inanmıyoruz diye bizi cezalandıracak mı şeklinde böyle bir konuşmada bulunuyor. E tabi burada hani aşkın teizm, semavi dinlerin etkisi, semavi dinler yoluyla da hakikatten uzaklaştırma operasyonları, algı operasyonları çekildiği için doğal olarak böyle bir soru oluyor, bu soruya karşılık oluyor, bu şekilde böyle bir konuşma oluyor. Burada meselenin özün hakikatinden söz edersek hani rahat olabiliriz <laughs> çünkü esasen kendimizi yargılayan da biziz, cezalandıran da biziz, ödüllendiren de biziz. Biz olmadığımız sürece hiçbirinin bir anlamı yok. Biz varız, anlamı olan şey biz varız, buradayız. Anlamı itibariyle de, yani bunun özü anlamı itibariyle bizim yargı sistemimiz, ilahi yargı sistemi bizim özümüz, aslımızın yargı sisteminden mütevellit şekilde işlemektedir. Yani burada bahsedilen ilahi sistem, ilahi bilmem bir güç var, bizi koruyor. Hani böyle aşkın teizime de, aşkın teizime yönelik böyle bir şekilde söylenmesi tamamıyla hayal ürünü, gerçek dışı. Tanrı kavramı veya ilah kavramı bundan ibaret değildir. İbaret olduğu şey bizim özümüz, aslımız, hakikatimiz, tüm evrende, tüm hayatta, hayatın olduğu her yerde olan bu mevcudiyetten kaynaklanıyor. Özel kimlik, ortak kimlik neticesinde, etkileşiminde bir varlığımız var. Bu doğru. Gerçekten yani bunu sormakta yarar var. Çoğumuzun kaçındığı, belki de her çeşitli türlü karşıt argüman ürettiği, hiçbir şekilde kabullenmeme üzerine e, ifade ettiği bir şey var. İnançlısı da, inançsızı da gerçekten hani söylediği, söylediği gibi inanç meselesi değil, gerçekten inanç meselesi değil. Böyle bir varlık düşündüğünde neden korkarsın? Neden seni cezalandıracağını düşünürsün? Bilmediğimiz bir şey mi yapıyorsun? Yoksa bu varlığın iyi niyetli olduğunu düşünmüyor musun? İkisinden birisi. Aşkın teist kesiminden sıkça bunu söyleyen var. Dilediği gibi yaratır, dilediğini oldurur, dilediğini yapar şeklinde böyle bir açıklama var. Hayal dünyası işte, ne deriz, ne yaparsın? Bununla birlikte Hani bunu anlıyoruz ki bu manipülasyonun, dezenformasyonun, bu algı operasyonu, hakikate dayalı, hakikatin doğru algılanmasına yönelik kişinin kendine bilinçli olmadan, farkında olmadan yaptığı algı operasyonundan, algı operasyonu dikkatimi çekti. Çünkü yani esas konu gerçekten kimin neye inandığı, ateistliği, deistliği, teistliği, agnostikliği, herhangi bir A inancı, B inancı, C inancı türünden olup olmadığı ile ilgili değil. Burada kendiyle ilgili olup olmadığı esas hakikat. Kendinin ne kadar farkındasın, kendinin farkında mısın, özün, hakikatin varoluşuna dair e, farkındalıkla mı bunu bu işliyor, bilinçlilikle mi hayatını devam ediyorsun, bilinçli olmayarak mı hayatına devam ediyorsun? Bu mühim bir şey. Ruh aile ferdimle yaptığım, yaşadığım bir konuşmada inanmadığını söyledi. Yani inanç illüzyonunda tutunduğunu, e, ruhsallığa dair inancı olmadığını, olumsuz inancı olduğunu söylemişti. Olabilir, inanmayabilirsin. İnanç, inanç zaten tartışılacak bir şey değil. Sen neye inanıyorsun ki? Bu inancın konusu da değil, ruhsallık. İşte kendimize, hakikatimize dair uyanışımız. İnanç, inanç tartışılmaz. Yani inanç tartışanı görüyorum. Tuhaf geliyor. İnanç hürriyeti diye bir şey var. Bununla birlikte özgür irade diye bir şey var. Özgür iradende hiç olmayan bir şeye dahi inanabilirsin. Ve olan şeye zaten inanmazsın. Farkın, fark edersin, algılarsın, sezersin, bilirsin. Beş duyunun ötesinde varlığını hatırlarsın. Bu hatırlayış, fark ediş, uyanış temelli bir şekilde bir gidişatta bir süreç işleyince bu inancın ötesine gidiyor. İnanç çünkü her daim bir ikilik, dualite, gerçeklikle alakalı, gerçeklikle alakalı bir çelişki içeriyor. Bir acaba ya varsa ya yoksa, işte ya öyleyse ya böyleyse gibi soru işaretinden kurtulmamamıza, esas olan cevabı tam olarak algılamamamıza sebep olabiliyor. Oluyor. <laughs> Oluyor. Çünkü inandığın şeyi ön planda tutarsan ne olduğu önemli değil. A inancı, B inancı, C inancı, dört inançtan herhangi bir şey gerçekten mühim değil. O yine ön planda tuttuğun inanç neticesinde uyanışının önüne koyarsan, çünkü e, inanç sahibi olup da uyanışını kendini fark eden de var. Yani bu inançla özdeşleşmeyin. Bu önemli bir şey. Burada söz ettiğim şey bu. Herhangi bir şeye inanıp inanmamak da değil. Yani dine, inanca, dört bin herhangi bir türlü inanca sahip olup olmamak da değil esas mesele. Kendimizin farkında olmak ve kendi merkezimizin önüne bir şey koyup koymamak. Yani Reels'ta konuşan adamın söz ettiği böyle bir şey var. Hani Şu an bir hatırlayayım. <laughs> Reels videosunda kendisinin makul çıkarımı da oluyor. Bunun dışında çıkarımı da oluyor. Her neyse. Adamın söylediği böyle bir şey de var. Gerçekten iyi biri olmak için senin herhangi bir inanca ihtiyacın var mı? Bu inançtan kasıt nedir tam olarak? İşte dört bin inancın tümü. Yani buna ihtiyacın var mı? Yoksa gerçekten iyiliğinin farkında olmaya, iyiliğin farkında olmak mı mesele? Göklerde, evrende, evren ötesindeki bu varlık vardır veya yoktur. Bu senin eyleminle alakalı herhangi bir şekilde, tabii bu da farklı bir tartışma konusu, özgür irade var mı yok mu? Hani bununla alakalı ifade ediyor ki, hani onun olup olmaması bakımından gerçekten iyiliğine dair e, böyle bir şeye inanmaya ihtiyacın var mı? İnanç tabii ki bir ihtiyaç değildir. D N A sarmalımız on ikiden ikiye indirilme işlemi uygulandığında inanç dinimize dokunulmasa da bu soruyu kendimize de sormakta yarar var. Tabii ki hakikatin cevabı net. Bu cevabı biz başta kendimizden, iç sesimizden duymamızda yarar var. Bizden duymamızda yarar var. Önemli bir soru bu. Kendimize, hakikatimize dair mühim bir soru bu. Gerçekten sen bunu, aile ferdim tam söz ederken güzel bir hatırlayış oldu benim için. E, konuyla alakalı bu örnek. Aile ferdim, ruh aile ferdim, kan bağım yok, can bağım var kendisiyle. Eril aile ferdim böyle bir şey söylemişti. Eğer günah olmadığını bil, bilmese tabii ki herhangi bir inancın özelinde değil. İnanç, inanca göre doğru yanlış vesaire kalıbı literatürel, kelimesel anlamı farklılık gösterebiliyor. Ona takılmayalım. Aile ferdimin böyle bir cümlesi oldu. Günah olduğunu bilmeseydim ben neler neler yapardım. Yani bu cümle gerçekten benim için nasıl yani falan. Tabii ki karşılık olarak ben de inanca sahip değilim. Yani neler neler yapardım diye söylediğin şeyin zerresini dahi yapmıyorum, düşünmüyorum bile. Çünkü kendim karar verebiliyorum doğruya, yanlışa, doğrunun yanlışın ne olduğunu farkındayım. Kendi irademle hareket ediyorum. Birilerinin yasak koymasıyla veya serbest bırakmasıyla alakalı bir durum olmadığını farkındayım. Ben bu irademin böylesine farkında olup böylesine tırnak içinde yoldan çıkmaya dair bir adım atmadıysam sen, seni durduran tek şey sadece inancın mı? Sadece inandığın şey mi? Sadece yasak, günah, olmaz diye düşündüğün şey mi? Diye sordum. Tabii ki yanıt alamadım.
Yani yanıtı üçüncü boyut algısında fizikselde almadım. Telepatik olarak aldım. Doğru inanç, e, her zaman engel değildir. Bazen engeldir, bazen değildir. Bu inançla mı ilgilidir? Kişinin inancıyla birlikte, düşüncesiyle mi ilgilidir? Çünkü inancına dair kişi pek, e, esnek bir şekilde esnetebiliyor kimi kurallarını, inanç kuralını. Mesela örnek vereyim. Şöyle bir konu vardır mesela İslamiyet'le alakalı. Tabii tüm dinlerde vardır. Burada emir mi vardır yoksa bizim için bir öğüt mü vardır şeklinde pek konuşulmaktadır. Ben İslamiyet'ten örnek verirsem mesela işte Allah'ın böyle edilen ibadete vesaire ihtiyacımızın ihtiyacının olmadığını, bizim buna ihtiyacımızın olduğu söylenir. E, bir diğer yoruma bakınca Allah emreder, emrini yerine getirmek durumundadır. Bir diğer yoruma bakınca bu zaten kaderde vardır, varsa vardır, yoksa yoktur gibi böyle bir yorum yapılıyor. Yani gerçekten hani inanç dediğimiz şey de böyle kesin katı bir gerçeklik olmayabiliyor. Değişkenliğini böyle görmekteyiz. Çünkü esnetilebiliyor. Kimisi katı olarak ele alabiliyor, değerlendirebiliyor. Kimisi bunu böyle değerlendirmiyor. Esnettikçe esnetiyor, esnettikçe esnetiyor. Kendi yorumunu katıyor. O metinde yazanın anlamıyla örtüşsün örtüşmesin fark etmiyor. Ki bu inançtan olduğunu ifade edip de bedensel hazzından, e, biz anlayalım tabii ne olduğunu, yasak olan kısmın bedensel hazzından taviz vermeyen de pek kimse olduğunu ben kendim şahit oldum sorduğumda. Bu benim, e, yani inanç paylaşım yaptığımızda tabii ki böyle propaganda olsun diye değil. Ben inanmıyorum diyorum mesela herhangi bir inanç için. Karşılık olarak niye inanmıyorsun? Böyle şöyle kanıtlar var. Bu, bu senin inandığın için var ve bu, bunu böyle onayladığın için var. Benim için yok. Tabii bu izafi bir şey değil. Gerçekte de hakikatte de bu kanıt delil diye sunulan şeyin sunulduğu gibi olmadığını, bunun ötesi derin manası olduğunu, yani bize farklı bir şekilde olduğundan farklı bir şekilde yansıtıldığını ifade etmekte yarar var. Ve söyledim, hani ben de eleştiri getirdim ama benim inan, inanmamama eleştiri getirince ben de hayatıyla alakalı eleştiri getirip senin inancın bedensel teması, bedensel hazzı yasaklıyor. Sense bu hazzı keyifle bayıla bayıla paylaşıyorsun benimle. Böyle inanıyorsan bu yasağa ne için uymuyorsun? Çünkü benim bunun benim ihtiyacım olduğunu düşünüyorum diyor. Bu da bir tabii ki bir mit.
Çünkü bu da bir mit. Çünkü inancın herhangi bir böyle bedensel haz dediğimiz şeyin ihtiyaç olmadığını, bir güdü olduğunu, olmasa da olur şeklinde neticesinde olduğunu ki ben kendimce bunu bizzat gördüğüm için, algıladığım için söyleyebiliyorum. Bugün sözde modern tıbbın, dünya sağlığı falan kimi doktorların, kimi kendini bilirkişi ilan eden, otorite gören kimselerin yaptığı açıklamada haftada bir kez, iki kez, üç kez, ayda bilmem kaç kez, bu sürede bu kadar kez diye önerileri tamamıyla tabii ki e, saçmalıktır. Bu hakikat ilminde bedensel arzuyla özdeşleşmekten çıkıp böylelikle yükselişin başladığı, D N A sarmalıyla birlikte yükselişin yaşandığı bir gerçeklik hakikatine, realitesine adım attığımız, adım atmamız tamamıyla bizim özgür, hür farkındalıkla, ruhsallıkla olan bilinçliliğimizle mümkündür. Yani gerçekten hani inandığın şey mi, inandığın şey mi yoksa gerçekte bu soruyu bize sorun. Gerçekte biz bir iyilik yapıyor oluyoruz, yapmıyor oluyoruz. Ne yaptığımızın önemini biz inanç ölçüsüyle mi değerlendiriyoruz? Bu inanç olmadığı zaman bu şeyi yapmaktan kendimizi alıkoyuyor muyuz? Koymuyor muyuz? Tabii ki mühim olan, esas anlatılan bu. Dinlediğimiz için teşekkür ediyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz. Mucizevi an.